Arkadaşlar, 15 Mart 2022 Salı. Şimdi sizlere şu portakalı görüyorsunuz. Bir şeyden bahsedeceğim. Geçenlerde bir arkadaş sipariş vermeye başladı İspanya'dan. Bunlar pek kaliteli değil. İspanya'da şey yapmışlar. Bir saniye. Şimdi buradakiler kaliteli, pek kaliteli değil. Organik çiftçiler birleşmiş İspanya'da. Bir web sitesi kurmuşlar. Web sitesi kurmuşlar. Sipariş alıyorlar. Bilmiyorum hangi ülkelerden alıyorlar. Mesela İngiltere'den veriyorsun siparişi. Kutuyla, karton kutularla bir haftada sana geliyor. Yani İspanya'dan İngiltere'ye geliyor. Organik portakal. Bu değil. Bu değil. Organik portakal 15 kilo. 15 kilo. 25 sterlin. 25 sterlin. Artık hesabını siz yaparsınız. Çünkü sürekli değiştiği için ben rakam vermek istemiyorum.
Number two, please.
Ve işte organik olarak yiyorlar, sıkılıyor. Daha çok sıkma portakal. Şunu diyeceğim. Tabii ki İngiltere ile İspanya arası 2 saat falan. 2 saat falan. Türkiye, acaba Türkiye'de işte atılanlar var ya, çöpe atılan meyveler var, şunlar var, bunlar var. Acaba öyle bir şey yapılabilir mi? Öyle bir hat kurulabilir mi? Diye düşündüm ama uzak. Ama yine izin vermezler. Yine izin vermezler. Mi acaba çeteler izin vermez mi? Bu fikri bir paylaşayım dedim. İşte görüyorsunuz değil mi? O limonları yığınla tonlarca limonu atmışlar yolun kenarına. Elmalar, denize dökülenler, ağaçta kalanlar falan falan. Yani böyle bir sistem var. Bilmiyorum ne kadar işler, ne kadar şey yapar. Evet arkadaşlar, 15 Mart 2022 Salı, ben Bahattin Çağdaş. İşte şöyle kasalarla geliyor. Bunlar değil ama. Bunlar şey, organik değil. Biraz da şey, bunlar çabuk çürüyorlar. Kalite olarak iyi değil. İşte İspanya'dan tekrar ediyorum, organik çiftçilik yapanlar birleşmişler, bir web sitesi kurmuşlar. Buradan sipariş alıyorlar ve bir hafta içerisinde de postayla eve geliyor. Böyle bir yol var. Bunu bir şey yapayım, paylaşayım dedim. Dereli Derbent'e de duyurulur. Antalya'da seracılık yapan arkadaş, tarihçi arkadaşımız.